Mevlana nehrin kenarında bir adamın kayığını boyadığını görür. Adam kayığının çok güzel göründüğünü söyleyip gururla anlatır. Mevlana sorar: Peki diğer kayıklar seninkinden daha güzel olursa ne hissedersin? Adam şaşırır. Mevlana devam eder. Asıl olan kayığın güzelliği değil, onunla kaç kişiyi selametle karşıya geçirdiğindir. Seninkini değil, yolcuyu düşün. Rabbim bizi dış görünüşün aldatıcılığından ve kıskançlıktan uzak eyle. Yaptıklarımızı gösteriş için değil, hayır ve hizmet için yapmayı nasip eyle. Bizi insanları karşıya geçiren kullarından eyle. Amin.